Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çözene Sor'dan Ecem. Çözene Sor, öğrencilerin ücretsiz olarak sorularını sorabileceği, sosyalleşebileceği ve motive olabileceği bir sosyal paylaşım platformudur. Google Play Store üzerinden ücretsiz olarak indirilebilir ve sizler de aramıza katılabilirsiniz. Bugün yanımda çok başarılı bir derece öğrencisi var. Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim Ecem. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İlk sorumuza başlayalım. Öncelikle biraz kendinden bahseder misin? Hangi üniversitede okuyorsun? Kaçıncı sınıfsın ve bölümüne hangi sıralamayla girdin?
Tabii. Ben Hasan Gümüş, 20 yaşındayım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. YKS'de TM alanında 2399. olarak bölüme girdim.
Süper. Videomuzun konusuna gelirsek, birinci dönem genel olarak daha yüksek tutulan sınav motivasyonu yarı yıl tatilinde biraz ivmesini kaybedebiliyor. Bunun olmaması için sence yarı yıl tatili nasıl değerlendirilebilir? Sen neler yaptın kendi okul hayatında? Ayrıca mezuna kalan öğrencilerin dışında konuşursak okulla beraber ders çalışmayı götürmek ekstra yorucu olabiliyor. Kişinin kendine ayırdığı zaman da oldukça azalıyor haliyle. Peki sen bu kısa tatilde kendine ne kadar zaman ayırdın ve zamanını nasıl yönettiğini biraz bizimle paylaşır mısın?
Tabii. Öncelikle kesinlikle bu tarz durumlarla karşılaşılabiliyor. Hem kendimden hem de yakın çevremden ötürü bu durumu çok iyi biliyorum, anlayabiliyorum. Özellikle tatile girmiş olmak ister istemez öğrencilerde bir rahatlama, dinlenme ihtiyacı doğuruyor ki aslında bu gerekli de. Ama tabii ki bunun dengeli bir şekilde yürütülmesi gerekiyor. Yani bunda özellikle fayda var. Çünkü üniversite sınavına hazırlanma sürecinin bir maraton olduğunu unutmamak çok önemli. Burada dikkat edilmesi gereken asıl nokta çok çalışmanın değil, düzenli çalışmanın uzun vadede daha verimli olacağıdır. Lisenin başından beri düzenli çalışan bir öğrenci olarak her zaman yaptığım gibi yarı yıl tatilinde de düzenli bir şekilde çalışmayı sürdürdüm. Tek fark bol bol deneme çözmemdi. Yarı yıl tatilinde günde en az 2 tyt ve olabildiğince yani sıkılıncaya kadar ayt denemesi çözmüştüm. Geri kalan zamanımda da özellikle yürüyüş yaparak müzik dinliyordum veya eğer çok geçe kalmadıysam çıkıp geziyordum. Bu sayede hem sorumluluklarımı yerine getirmenin rahatlığıyla hem de kendime zaman ayırabilmenin vermiş olduğu huzurla motivasyonumu yüksek tutmaya çalışmıştım.
Çok güzel. Hem psikolojik hem de fizyolojik olarak kendine yetebilmişsin demek ki.
Aynen öyle.
Bir diğer sorum, peki yarı yıl tatilinde seni en zorlayan faktör ne oldu?
Aslında spesifik olarak beni çok zorlayan bir şey olmadı. Sadece yarı yıl tatili boyunca çözdüğüm denemelerde netlerimin sürekli değişkenlik göstermesi beni biraz geriyordu. Çünkü her öğrencide olduğu gibi benim de belli bir netin üzerine çıkmak gibi bir hedefim vardı.
Hı hı.
Ve bu bazen oluyordu, bazen olmuyordu. Olmadığı zamanlarda bayağı bir stres yaptığım söylenebilir.
Evet, her öğrencinin aslında yaşadığı bir durum bu. Fakat ikinci dönem başladığı zaman zaten o sorularda işte yapamadığın yerleri falan açığı kapatabilmişsindir gayet.
Aynen öyle.
Derece yaptığın için zaten bu da görülüyor.
Kesinlikle.
Denemelere gelirsek, kendine nasıl bir sistem oluşturduğundan biraz bahseder misin? Yani deneme çözme sıklığın nasıldı? Onların konu takibini, soru takibini nasıl yaptın?
Deneme çözme sıklığım gerçekten çok fazlaydı. Hazırlanma sürecimin %90'ının deneme çözerek geçtiğini söylesem büyük bir ihtimalle abartmış olmam. İlk dönem haftada 4 tane deneme çözüyordum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Hatta sanırım ikisi TYT'ydi, ikisi de AYT'ydi. Yani o şekilde bölmüştüm. Fakat ikinci dönem neredeyse her gün bir tane TYT ve bir tane AYT denemesi çözüyordum.
Hı hı. Aynı zamanda tabii ki artık yeni yayınlanan denemelerin de böyle QR kodları oluyor. Oradan okutup zaten soruların çözümüne bakıp anlamadığın yerleri kolayca da muhtemelen yapabilmişsindir.
Aynen öyle.
O yüzden de çok böyle motivasyonun kaybolmamıştır.
Bunu çok yaptım.
Sonuçta onu çözebilen bir şey var ve direkt öğrenebiliyorsun yani.
Aynen öyle. Okula gittiğim zaman hani anlamadığım soruları özellikle hocalara sormaya çalışırken bazen çok fazla sıra olabiliyordu. Ya da hocalar hani zaman zaman müsait olmayabiliyorlardı.
Hı hı.
Bu açıda evet bayağı bir sorun olmuştu bende ama sonrasında bu tarz denemelerle özellikle karşılaşınca e, bayağı rahatlamıştım
Evet. Açığını kapatabildin o şekilde.
kesinlikle.
Evet. Konu tekrarlarına gelirsek, tatilde nasıl bir yol izlediğinden biraz bahseder misin? Yani test çözmenin yanında ilk dönem konuları da tekrar edilmeli mi? Ya da bunu kolay bir şekilde tekrarını yapabilmenin yolu nedir sence?
Bu aslında biraz kişinin kendisine bağlı. Az önceki soruda belirttiğim gibi sürecin %90'ını bende yani deneme çözerek geçmişti. Tatilde konu tekrarı yaptım bile dürüst olmak gerekirse hatırlamıyorum. Çünkü genel anlamda konuları genel hatlarıyla bilmenin çoğu zaman yeterli olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii bu her dersin her konusu için de geçerli bir durum değil.
Evet.
E, çünkü Yani kısaca bir ya da iki soru, hani çıkabilecek bir ya da iki soru için saatlerce konu çalışmak pek benim tarzım değil.
Hı hı.
Zaten önceden de belirttiğim gibi düzenli çalışan bir öğrenci olduğum için yani lisenin başından beri neredeyse tüm konular hakkında iyi kötü az çok bir bilgim, bir fikrim vardı. Ben de konuları deneme çözerek pekiştiriyordum.
Çok güzel, evet. Ayrıca mesela matematik için ben de kendi üniversite sınavına hazırlanma dönemimden örnek vereyim. Matematik için mesela benim konu eksiklerim vardı. Ben de 15 tatil boyunca konu eksiklerimi kapatıp sonra denemelere yönelmiştim. O yüzden konu eksiği olan arkadaşlarımız mesela bizler gibi değil de daha çok senin gibi yapmaları gerekiyor. Yani o konuları bilmeleri gerekiyor ki denemelerde hani yanlış çıktığında ya da yapamadıklarında motivasyonlarını kaybetmemeleri için. Değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Okula geri döndüğünde tatilde kurmuş olduğun düzen netlerine ve motivasyonuna nasıl yansıdı? Netlerinde gözle görülür bir gelişme, değişme var mıydı?
Evet, netlerim bayağı artmıştı ve dolayısıyla bu da motivasyonuma yansıdı tabii. Hedefim zaten yükseklerdeydi ve bu sayede hedefime ulaşma konusunda daha çok ümitlenmiştim ve en sonunda da zaten umduğum gibi oldu.
Hı hı. Örneğin mesela 40 soruluk bir Türkçe testi için düşünürsek ilk dönemle 15 tatilden sonraki arasında kaç net yükseliş vardı sende?
E, tam hatırlamıyorum ama rahat 4-5 net yükseliş olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Sence bunun sebebi denemeler değil mi? Öyle değil mi? Denemeleri çözmek, onlara odaklanmak.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Kesinlikle. Bir de paragraf kitapları. Sen de çözüyor muydun oldukça fazla?
Evet, bayağı çözüyordum.
Aynen.
Üstelik ben lise birin başından beri çözüyordum.
Hı hı. Evet. Ben de lise 1 ve 2'de oldukça kitap okuduğum için, kitap <laughs> canavarı olduğum için paragrafları o şekilde okuyup rahat bir şekilde anlayabiliyordum.
Hı hı.
Ama 11 ve 12. sınıfta paragraf kitaplarına yönelip bir sürü bitirmiştim. Onları hatırlıyorum. 15 tatilde de oldukça fazla paragraf çözmüştüm. Bir diğer sorumuz ise şu an yarı yıl tatilinin ortasındayız ve bu videoyu izleyen, hedefleri farklı farklı olan birçok öğrenci var biliyorsun. Onlara ne önermek istersin, ne söylemek istersin?
Evet. Çok güzel bir soru öncelikle. Bol bol deneme çözün arkadaşlar. Farklı yayınlardan çok sayıda denemeler alıp çözün. Her ne olursa olsun günde bir tane bile olsa mutlaka deneme çözün. Sınava en yakın sorular çoğunlukla denemelerdeki sorulardan gelir çünkü. Ve bunu sakın unutmayın.
Konu çalışmak ve o konuyla ilgili soru bankalarından testler çözmek elbette önemli ve gerekli. Fakat bu tek başına işe yaramaz. O yüzden sürekli deneme çözün ve anlamadığınız soruları hocalarınıza ya da arkadaşlarınıza sorun. Mantığını anlamaya çalışın. Sonra bilip kendiniz bir daha o sorularla uğraşmaya çalışın. Çözdüğünüz denemeleri atmayın, onları saklayın. Bir iki hafta geçtikten sonra veya bir ay, hani zamanı kendiniz seçin. Bu eski denemelerdeki yapamadığınız sorulara bir daha göz atın ve bir daha yapmaya çalışın. Ve bu uygulamayı sürekli tekrarlayın.
Mükemmel bir tavsiye. Teşekkür ederiz Hasan.
Ne demek, rica ederim.
Sorularımız bu kadardı. Bizimle deneyimlerini paylaştığın için Çözene Sor ekibi olarak çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk. Okul hayatında da başarılarını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.